Merhaba, bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Dolar T L'yi tabii ki konuşmakta zorlandığımız bir dönemdeyiz. Neden? Çünkü depremden kaynaklı yaşadığımız acılar yüksek. Bu acılar yüksek ama genel gündemi değerlendirmemiz gerektiğini ifade edelim. Çünkü genel gündem yavaş yavaş aslında biraz daha farklılaşmaya başladı. Tabii depremden sonra yaşadıklarımıza baktığımızda konuşulacak konular neydi? Aslında birlik beraberlik içerisinde olmamız gerekir ama birlik beraberlik içerisinde çok da fazla olamadık. Millet olarak seferberlik içerisinde olduk. O bölgeye yeteri kadar herkes elinden geldiği kadar yardım gönderdi. Yine de tam istenilen gibi olmamasının sebebi tabii ki siyasi tartışmalar olsa gerek. Ama şunu ifade etmem lazım. Siyasi taraf bundan sonraki süreçte daha farklı bir noktaya evrilmeye başlıyor. Nedir bu? Seçimin ertelenmesi. Öncelikle şundan bahsedelim. Seçimin ertelenmesi çok önemli. Neden? Çünkü o bölgede yaşanan tahribatın ekonomik kısmı seksen dört milyar dolar olarak tahmin ediliyor. seksen dört milyar dolarlık ekonomik bir görüntü var karşımızda ve bunun karşısında da bunun karşısında da bir seçim yaklaştığını görüyoruz. Peki seçimin ertelenmesi bize nelere sebep olabilir? Öncelikle şunu ifade edeyim. Seçimin ertelenmesi zaten karşımızda ekonomik bir durum varken bir de ertelenmesiyle kaotik bir durum haline dönüşebilir. Neden dönüşebilir? Çünkü seçim olacak beklentisiyle piyasalar bunun bir satın almasını gerçekleştirdi ve bu seçimin ertelenmesi demek bu beklentinin bir anda terse düşmesi demek ve terse düşmesi de insanların pozisyon kapatması anlamına gelir. Bu dolar T L tarafında yükselişe sebebiyet verebilir, borsa tarafında sert sonuçlara sebebiyet verebilir ve ne olacağı belli olmayan bir duruma karşı bizi götürebilir. Yani aslında bir seçim ertelenmesi demek anayasal anlamda da problem demektir, unutmamak lazım. Evet, çok büyük bir ekonomik sorunla karşı karşıyayız, çok büyük bir insancıl durumla karşı karşıyayız ama bunları aynı anayasal düzen içerisinde sürdürmemiz gerekliliğini de unutmamamız lazım. Çünkü eğer bir seçim ertelenmesi olursa bütün beklentilerin tam tersine evrildiği bir ekonomik durumla karşı karşıya kalabilme ihtimalimizin arttığını öngörebiliriz. Bu olur mu dersiniz? Görüntü yavaş yavaş oraya doğru gidiyor ama tabii ki olmaması dileğim. Çünkü seçim olduğu zaman en azından bundan sonraki süreci nasıl yönetebileceğimizi görebileceğimiz bir ortam karşımıza çıkacaktır. Bunu da değerlendirecek olan, siyasi anlamda da karşılığını bulacak olan en azından bir tavır ortaya çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere.